Foto? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Seyfi?
İflas mı ettiniz? Tabii ben bırakınca dükkanı battınız değil mi? Ne? Babana mı bir şey oldu yoksa? Kardeşin nasıl? Ya söylesene.
Yok. Senin gidişin beni mahvetti. Çünkü bütün bulaşıklar <laughs> bana kaldı.
Çok komik. Ya yüreğim ağzıma geldi, koştur koştur geliyorum. Acele demişsin ne?
Ya bir sakin ol. Anlatacağım. Ha, bu arada mahkemeye çıkmayacakmışsın. Senin adına çok sevindim.
Evet yani rapor Fırtına Levent'in dolabında bekliyor. İlk hatamda çıkartacak dışarı.
E o zaman sen de başka hata yapmazsın artık.
Bilmiyorum Foto ya. Yani Yeliz'in ilaçları için eğer paramız kalmazsa bilmiyorum.
Aman canım ya. Bizim dükkanda kazandığında para mıydı sanki? Hem bu işler Seyfi bulaşıkçılıkla falan olmaz.
Ne yapayım? Elimden bu kadarı geliyor.
Hadi canım. Senin elinden başka şeyler de geliyor. Ben biliyorum.
Ne saklıyorsun sen? Çıkart bakayım o ağzındaki baklayı. Neymiş bu kadar acil olan? Mehmetçik Vakfı fotoğraf yarışması.
İçini okusana.
Sayın Seyfi Sarsılmaz. Yarışmamıza göndermiş olduğunuz Ata ve Çocuk isimli eseriniz birinciliğe layık bulunmuştur. Ne yaptın sen ya?
Ya vallahi ben bir şey yapmadım. Sen yaptın.
Ha, o boş kağıda imza attırmalar falan hep başvuru içindi değil mi?
E vallahi biraz yalan dolan çevirdik ama değdi. Ben seni mansiyon alacaksın zannederken birinci olmuşsun. Bak bir de dergide fotoğrafını basmışlar.
Birinciliğe Seyfi Kaykılmaz mı? Sarsılmaz kardeşim. Sinyor Seyfi Sarsılmaz. Allah Allah ya. Yanlış yazdım.
Bak daha mektubun en güzel kısmını okumadım bile.
Sertifikanızı ve ödülünüz olan 300 doları mı? 3000 doları mı be? 3000 dolar.
Ya.
Allah! Kızım var ya, sen insan değilsin. Sen meleksin.
Seyfi, sakin ol.
Meleksin sen, melek.
Buraya bakın, çekiyorum. Bir tane daha. Gülümseyin. Tamamdır. Yarışma birincimiz olan Sayın Seyfi Kaykılmaz. Ödülümüz olan 3000 dolar hesabınıza yatmıştır.
Ah! Zengin. Zenginim.
Zenginim, bebeğim benim.
Vay be. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı.
Var ya, iste seni kürklere boğayım. İste böyle üstünden altınlar serpiştireyim bebeğim.
Aynı zamanda küstü olduğunuz kadar aptalsınız da küçük bey.
Sen var ya benim için çok şey yaptın ya. Peki ben sana nasıl teşekkür edeceğim?
Vallahi senin için saçımı süpürge etmedim. Onlar zaten kendiliğinden süpürgeydi.
<laughs> Senin kanatlarının falan da çıkması lazımdı ama çıkmamış.
Allah Allah, ben de bu aralar niye sırtım kaşınıyor diyorum. Uzun beyaz tüyler çıktı.
Ya bak, ben çok ciddiyim. Her şey için teşekkür ederim. Sen var ya benim tanıdığım en harika insansın.
Böyle şeyler söyleme ya. Ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. Yani arkadaşım olduğun için.
Foto abla, annemle bizi bir çeksene.
Geldim. Ayağa kalkın isterseniz, arkaya fon da koyarız.
Ben de onu diyecektim. Şöyle helikopterli falan olsun ablacığım.
Çekiyorum. Abla. Tank da koyar Foto teyze istiyorsan. Süper olur. Fon dedim de bu arada biraz Photoshop'ta çalışmak lazım. Mesela şöyle bir şelale. Arkasında bir F-16. Orman manzarası da fena olmaz. Ne dersin? Oo, ben kime konuşuyorum? Seyfi. Ne dedim en son?
Bilmem.
Uşağım, neyi okuyacağına karar verdin mi?
Ah, bilmiyorum Cemal'im, bilmiyorum. Belki de potpourri yaparım, ha, ne dersiniz? <laughs> Yani senin anlayacağın ortaya karışık.
Ula Karadeniz'de bir şarkı okusan ya.
Bakarız canım. Çok şanslısın Cemal, bak aklıma ne geldi. Alay yolları taşlı geliyor hayız başı. Alay yolları taşlı.
Uşağım, uşağım. Sana prodüktörün olarak bir nasihatta bulunayım mı? Sen bu güftekarlık işini bırak. Şarkı söyle ama söz yazma.
Tamam, söz yazmam. <laughs> Arkadaşlar, bence benim yorumculuğum kafi bu derecede. Ben repertuarımı ilk defa bugün açıklıyorum. Rahmetli Zeki Müren'in parçalarından oluşturmak istiyorum. Kısmetse inşallah.
Hop beyler, Şafak 14. Kimsenin zoruna gitmesin.
Gidiyor vallahi kardeşim. Bir de sen böyle bağıra çağıra söyleyince daha da fazla zoruma gidiyor.
Şşş. Kızlarla ders nasıl gidiyor babacan?
Hiç sorma abi. Deli ediyorlar beni.
Şuna bak. Te fıstık gibi kızları araklamış, sade konuşur.
Ya ne demezsin.
Sen nasıl oldun Arzu abi? Hala aynı mevzu mu?
Neymiş o mevzu ya?
Liz'in sevgilisi gelirmiş Amerikalardan.
Şşş! Eski erkek arkadaş o. Ex friend boyfriend ex.
Oo. Vallahi Hamza senin işin çok zor. Bu eski sevgili olayı çok tehlikelidir.
Gelmeyin Allah aşkına üzerime babacan. Yani böyle gözümün önüne geldikçe fena oluyorum. Vallahi adını duyunca kan beynime sıçrıyor. Aa ya.
Tamam abi kızma. Almayız adını bir daha.
Duydun mu buddy? Hamza su kaynatıyor yine. Adamın adını yasakladı ya.
Ha ne yasakladı?
Oo hoş geldiniz. Neredeydin be oğlum? Ha evet ya tamam. Şu şey geliyor değil mi? Nick geliyor.
Ya anma şunun adını be. Sinyor bari sen yapma ya.
Bir şey olmaz benim Arzu abime. Ayıptır söylemesi. Maçodur biraz kendisi. Gelmeden gelemez o Nick oğlu Nick.
Ya sabır. Allah'ım ya sabır ya.
Onbaşınız geldi beyler.
Heh, geldi yeni baş belamız.
Ulan tatlı aldım size yine yaranamıyorum be.
Biri tatlı mıdır yoksa bana mı öyle gelir? Allah.
Diyetteyiz.
Değil. Devamı gelecek. Bağımı aradım. Sevinçten havaya uçtu. Tatlı börek ne varsa gönderecek bize. <laughs> Yavaş.
Şşt, dalgıç Seyfi. Al tatlıya bari.
Sağ ol paşam.
Afiyet olsun.
Ne mesut bir an. Arkadaşlar bu anı güzel bir şarkıyla taçlandırmak istiyorum. İzninizle efendim.
Söyle uşağım söyle.
Benzemem.
Yeter ya. Vedat, ya bir dakika ulan. Karışmayın ulan. Karışmayın. Ya bıraksanıza.
Abi nerede kalır bu adam be ya?
Çok dargın bu aralar. Sakın unutmuş olmasın.
Vallahi olur mu olur ha.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada ya?
Seyfi'yi bekliyoruz.
Gelip içeride beklesenize, burada soğukta duracağınıza.
Ya 3-5 dakikaya kadar gelirim dedi, ne bilelim.
He.
Ha.
Merhaba.
Ele şükür be kardeşim.
Ne haber Seyfi? Ağaç etmişsin çocukları burada.
Ya ne oğlum, işim vardı. Neyse, hadi biz gidelim.
Hadi.
Ya durun biraz. Çay içelim, laflarız biraz.
Yok, hadi geç kalmayalım. Basket maçına gidiyoruz da.
Ya bir çay içeriz be Seyfi. Daha 2,5 saat var.
Olmaz. Yani salon dolar, yer bulamayız. Değil mi?
Bu ne telaş Seyfi?
Yok ben kaçırmak istemiyorum canım. Hepsi o. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah.
Hoşça kal patron.
Görüşürüz.